Şimdi şu camından ayıracağız. Gördüğünüz gibi şöyle bir ayarlama yeri var. Sağlı sollu çekiyorsunuz. Yerinden geliyor zaten. Göstergemizi tamamen söktük. Bu şekilde temizleyeceğiz. Ama şu ampullerin hangileri çalışıyor çalışmıyor, onlara bakacağım şimdi. Denemek için şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi çalışmıyor. Bir de ters çevireceğiz. Bunlarda çünkü artı eksi duyarlılığı var. Bakın çalışıyor. Tofaşların göstergelerinde şu şekilde yerler var. Buralardan elektrik alıyor. Bunların böyle temizlenmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi. İletkenliği kayboluyor çünkü. Arkasına böyle pasta yaptım. Evet, kilometre göstergemizi taktık. Diğerlerini de takalım şimdi. Evet, göstergemiz hazır. Arabaya takabiliriz.